Evet, değerli dostlar. Tipik bir Karadeniz köyü. Sisli bir hava. Bugün size Karadeniz'deki fındık sonrası, fındık hasadından sonra bizim başak diye nitelendirdiğimiz sonraki son kalan fındıkların toplanması. Çocukluğumuzda biz bunları toplar, satar harçlık ederdik en son kalan fındıkları. Bu sefer yemeğe ayırıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi dostlar, Karadeniz bölgesinin ikliminin ne kadar zengin olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Normalde İç Anadolu bölgesinde bu dönemlerde tamamen otların, işte harmanın, ekinin, yeşilliklerin kalktığı bir dönem. Burada yağmur yağdığı zaman tekrar şöyle yeşillik yeniden canlanıyor doğa burada. Yani aşağı yukarı burada yılın 12 ayı yeşillik görmek mümkün. Şimdi çok şifalı bir bitki tanıtacağım size. Hepiniz yakından biliyorsunuz. Bu baharda bakın şu kara hindibağın çiçeği. Şu şöyle bahçeye baktığınızda tamamen yeniden geldiğini görüyorsunuz. Bu çok faydalı, şifalı bir bitki biliyorsunuz kara hindiba. Şu tazecik bakın. Yeniden yani bir baharda bu bir geldi kurudu, sonra tekrar yağmurdan sonra canlandı. Hardal mesela çok var bu bölgede, yine oluyor. Bakın şöyle yakından göstereyim size. Tazecik bunları koparıp salatasını yapabiliyoruz arkadaşlar. Böyle çiğ de tüketebiliyoruz bunu. Her yer, her yer öyle. Ve burada olmaktan şu an gerçekten büyük keyif alıyorum. İşte böyle başaklarımızı da bir yandan topluyoruz arkadaşlar. Şöyle değişik bir ağaç kökünde bir mantar türü var. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum ama çok da yenebildiğini düşünmüyorum. Şöyle yumurta şeklinde bir arada olmuş. Şunları biliyorum. Şu fındık mantarı diye nitelendiriyoruz. Bunlardan da bizde bolca bulunur burada. Şöyle bakın. Fındık bahçesinde olur bu mevsimlerde. Yağmurlu gidiyor şu anda. Evet canlar. İsteyen herkese Allah böyle bir yerde gezmeyi, böyle bir yerde yaşamayı nasip etsin gerçekten. Gerçekten huzur dolu bir yer.